Arkadaşlar bugün bu uçağımı yapacağım. Onu bilmeyenler için gösteriyorum ya. Şimdi geri açıyoruz. Bilmeyenler için gösteriyorum bunu. Eş, oha, bu uçak ilk defa bu kadar eşit oldu, hızlı yaptım. Normalde o kadar uğraşırdım. Neyse. Belki bu dünyada...
Aga dur olmazsa saçın gözüküyor.
Oğlum bir şey olmuyor.
Bayağı bir eğiyor, saçın gözüküyor.
Oğlum diğer türlü yapamıyorum. Boş ver, sildim mi?
Yok, daha çekiyor.
He.
Zaten şarkı koyacağız. Bu ses gider herhalde.
Evet. Böyle yapıyoruz. Hop. Lan ben ilk defa bir, bu uçağı var ya bu kadar eşit yaptım. Normalde hep yamuk olurdu. Yani bu kadar eşit yapmak da videoda mı oluyor anlamadım. Oh, tam eşit oldu. Heh, tamam. Uçağımız hazır. Biraz küçük oldu. Şimdi atma zamanı. Ee, kamera oraya geç. Ee, dış, en üst kattan atacağım. Dışarıya git. Dışarıya. O sekerek. Kameracı video bitirme. Bekle. Bir kere daha atacağız. Bu sefer de şöyle atayım. Üç. Biraz yamuk olmuş da neyse. Oy, oy oy baba piro. Ha, burada video bitti.